Bütün ruhlardan önce Hz. Muhammed'in ruhunun yaratıldığı söyleniyor ve bir hadise dayanarak Peygamberimizin şöyle dediği rivayet ediliyor. Hz. Adem daha balçıkla çamur arasında iken ben peygamberdim.
Kime peygamberlik yapıyormuş? Yani o çamurlara mı? Yani uyduranlar beceremiyorlar uydurmasını, biliyor musunuz? Gerçekten zor bir meslek yani. Allah onlara bu fırsatı vermiyor. Kime peygamberlik yapıyormuş? Peki Cenab-ı Hakk'ın bundan hiç haberi yok. Şimdi haberi olsaydı Allahü Teala şöyle demez miydi? Der miydi yani? Ve ma Muhammedun illa rasul kad halet min qablihi rusul. Bakayım hele. Bunu bulayım da.
Ali İmran'da
Ali İmran kaçıncı ayetti? Hı?
144 Ali İmran.
144'e. Peki. Ve ma Muhammedun illa rasul kad halet min qablihi rusul. Yani Muhammed sadece bir elçidir. Ondan önce çok sayıda elçiler gelmiştir. Herhalde Allah-u Teala'nın bundan haberi olsaydı böyle bir ayet indirmezdi, değil mi? <laughs> Ya bu ne biçim bir iştir Allah'ını seversin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elçilerin sonuncusudur. Hatemin nebiyyindir. Yok efendim işte bu şeyde Hristiyanlar da kendileri için diyorlar aynı şeyi. Burada şey var, benim babam senin babanı döver yarışması var.